Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, Türkiye'nin en çok sevilen kadın Türk oyuncularından Neslihan Atagül'den şahsi Instagram hesabı üzerinden yeni paylaşım geldi. Güzel oyuncu bu çevirmeli olan fotoğraflarını fanlarının beğenisine sundu. Arkadaşlar, işte sizler için Neslihan Atagül'ün o görüntülerini videomda düzenledim ve kanalımda sizlerin beğenisini sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalımda aktif olmanızı rica edeceğim. Aktif olursanız sevinirim. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Her gün sizler için yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnunsunuzdur. Arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyor olacağım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.